Diğitürk dünyasından sizin için seçtiklerimiz.
Ocak soğuk geçecek. Ama aksiyonun ısısı Action Max'te devam ediyor. Matrix. Gitarım ve silahım. Kazanma hırsı. Şeytanın avukatı.
Üç eşe sahip olmanın düşlerinizi gerçekleştireceğini mi sanıyorsunuz? Bill Henrikson'la tanışmadan karar vermeyin. Bill, Utah'ta yaşayan modern bir çok eşli. Üç karısı, yedi çocuğu ve çığ gibi büyüyen borçlarıyla boğuşuyor. Unutmadan, poligami kanun dışı olduğu için ilişkileri de gizli kalmak zorunda. Şimdi tekrar düşünün. Bill Henrikson'ın yerinde olmak ister miydiniz? Big Love. Her